Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evden kaçış oyunu oynuyoruz.
Melis ne yapıyorsun?
Kuzenim Elisa'yla da.
Al küçük kaşıkla mı? Çatalla yiyebilirsin. Çatal. Beni kızdırma.
Arkadaşlar ben 3 tane video çektim bu video için ama hep bir şeyler olduğu için ne
Anne tabletimi de çal.
Elisa sen bu tarafa otur.
bileyim böyle bir şeyler oluyor.
Anne, anne
Bağırma.
Video duraklatılıyor.
tabletimi istiyorum.
Duyuyorum ya.
Olmuyor.
40 tane elim var benim.
Ama şimdi ilk yemek bölümünden başlıyoruz.
Anne tabletimi.
Gel. Gel.
Ya.
Z kuşağı.
Evet arkadaşlar. Yanlış çekebilir ama kusura bakmayın.
Anne bana da getirsene.
Anne
Bye.
Bir dakika çatal vereceğim.
You and me it's.
bana çatal verecek. Cinsi.
Yapma ya.
Belis o çatalla yiyemezsin.
Anne bana gel.
Kaşık vereyim mi?
Ana. Evet arkadaşlar görüntüler makarna.
Büyük kaşık vereyim mi? Ha?
Ne makarnası bilmiyorum.
Yoğurt koyayım.
Anne tabletimi de çal.
Aa evet, yoğurt yoğurt yoğurt.
Getireceğim. Yoğurt koyayım size.
Evet.
Bu videoda aç bir çocuk varsa izlemesin. Sakın. Aa bir de arkadaşlar abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın.
Yok.
Aşağıda videonun altında kardeşim de söylese söyle hadi.
Abone unutmayın. Bir de yap unutmayın.
Hı hı.
Diyor ki abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın diyor. Anne şeylerin üstüne döker misin anne derken arabayı yıldırırız.
Hı. Ne? Ne diyorsun be?
Şu an kayıt durdu.
Mesut 40 tane kayıt yapma.
Böyle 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 böyle.
Ben ne yapıyorsun kız?
Düzeltiyorum böyle sadece.
Düzeltme ama insanlar yer.
Arkadaşlar sen burada seninle ilgili bir şey söylemiyorum. Arkadaşlar 2018'de 2023'le bir film çıkmış.
Otur yerine.
Ya bunu bilenler var ama 2018'de Venom Zehirli Öfke.
Aferin sen yoğurt mu yiyorsun? Otur. Aferin.
Diğerinde de 2023'te ise Venom Zehirli Öfke 2.
Elisa yemek yiyor.
Tabii Venom Zehirli Öfke 2 de çok iyiydi.
Evet. Hadi bakalım şunları vereyim size.
Bunu nereye koyacağım?
Kaçırmalar var, cumcuklar var. Yani öyle söylemek
Ne?
Bunu koyayım.
istemiyorum.
Bunu nereye?
Ama Venom Zehirli Öfke çok iyi yani adamın kafasını koparma,
Koy onu. Yersin birazdan.
Anne şunu biraz sıkılaş.
etme. Bir de
Ben sana yedireyim mi?
Eğer abi bir şey diyeceğim.
siyahlı Venom Riot.
Ben sana yedireyim mi?
Eğer abimin kızlar izliyorsa, kızlar şu Zehirli Öfke izlemeyin gerçekten.
Kızım döküyorsun bebeğim.
Yani neymiş, kafa kopartıyormuş. Boş verin yani. Siz izlemeyin kızlar izliyorsa.
Bağırtma bak ha.
Yani size önerim.
Bağırtma.
Ama erkekler Venom Zehirli Öfke YouTube'dan izleyebilir.
Ben sürekli telefonu böyle ister. Sevgili canı çekiyor.
Video çektikten sonra izleyelim mi?
Evet.
Göreceksin koparmayı.
Benim kardeşimiz de göstereyim. Görmediniz onu. Böyle bir. Kız bak. Meşgul.